Merhaba sevgili öğrencilerim. Hepinizin mübarek Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Bu bayramda bazılarımız sevdiklerimizden uzakta, evde bayram geçirmek zorunda kaldılar. Ama biliyoruz ki bu günler geçici. Bu bayramda sevdiklerimizin bayramını kutlamak için birlikte bayram kartı yapalım. Ne dersiniz? Bugünkü dersimiz diğer derslerimizden farklı olarak çalışmalarımızı hızlandırarak göstereceğim. Takıldığınız yerlerde videoyu durdurarak veya videonun alt kısmında yavaşlatma butonu ile takip edebilirsiniz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ben bir çiçek resmiyle resmime başladım. İçimden geldiği gibi süslemek istiyorum. Fazla kalemimi bastırmıştım. Dokuma, kağıdımın dokusuna zarar vermeden hamur silgimi temizledim. Şimdi de üst kısmına bir çiçek yerleştirmeye karar verdim. Ama çok beğenmedim ben bu daireyi. Tekrar yeniden biraz daha köşeye. Burada da bir çiçek olacak. Çiçeğimin boyutunun ne kadar olması gerektiğini hesaplamak için dairelerden yararlanıyorum. Şimdi çiçeğimin yapraklarını çiziyorum. Daha sonra çiçeğimin sarmaşıklarını, dallarını, mudullarını ve yapraklarını yapacağım. Çizimlerim bittikten sonra boyamaya geçeceğim. Sizler de içinizden geldiği gibi, benim yaptığım gibi çalışmalar yapabilirsiniz. Orta kısmı boş bırakıyorum. O kısma istersem bir mesaj ya da herhangi bir sözcük, cümle yazabilirim. Hepinize iyi seyirler diliyorum şimdiden.
Şimdi çizimimi bitirdim. Renklerimi hazırlıyorum. Kullanmak istediğim renklerimi paletimde hazırlıyorum. Yapraklar için yeşilin tonları, sarı ve yeşilden en açık değerimi elde ettim. Koyu yeşil, yeşil. Resmimi boyamaya başlamadan önce bilmenizi istediğim bazı püf noktaları var. Her zaman resmimizde ilk önce açık değerlerden başlıyoruz. Ben de yaprakları boyamak için ilk önce en açık yeşilimi, yani sarı ile karışık olan yeşilimi kullanacağım. İnce uçlu fırçamı kullanıyorum. 2 numara, 3 numara da olabilir. Önce sapımı koyu renkle, ardından yapraklarını açık yeşilden başlayarak koyultarak devam edeceğim boyamaya.
Yapraklarımın ilk boyamasını bitirdim. Alta vurduğum açık tonlar kururken ben çiçeğimin içini boyamaya başlayacağım. Çiçeğimi sarı renkle yapmaya karar verdim. Rengimi hazırlıyorum. Ben çiçeğimle ilgilenirken yapraklar da kurumuş olacak. Üstüne ikinci katmanımı atma şansım olacak bu sayede. Turuncu ve kırmızı çiçeğimin içinde kullanmayı düşündüğüm renkler. Önce çiçeğimin açık rengimle başladım.
Çiçeğimin ortasında henüz bir renk karar vermedim. Mavi denemek istiyorum. Gördüğünüz gibi mavi denedim. Ama beğenmedim. Mavi uymadı. Hemen mavimi kurumadan su yardımıyla fırçamla temizliyorum. Bu kompozisyonda mavi rengin yeri yok maalesef. Mavi renk uyumsuz oldu gördüğünüz gibi. Yumuşak ve yavaş hareketlerle kurumasına izin vermeden yanlış boyadığımız alanları temizleyebiliriz. Sudan yararlanarak temizliyoruz. Şu anda temizlenmiş durumda. Şimdi eski haline getiriyorum. Tekrar yapraklarımı çalışmaya devam ediyorum. Çiçeğimin içi tam kuruduktan sonra tekrar çiçeğimin içini farklı bir renkle çalışmaya devam edeceğim.
Gördüğünüz gibi sevgili öğrencilerim, çiçeğimin içini kırmızı yapmaya karar verdim.
Ve etrafa birkaç yaprak daha yapmaya karar verdim. Çünkü sarmaşıklar böyle çok yalnız kaldılar. Farklı tonlarda, farklı farklı yapraklarla süslemelerime devam ediyorum. Benim kartım sarı çiçekli ve sarmaşıklı oldu. Sizler de kendi yaratıcılığınızı kullanarak özgün kartlar hazırlayabilirsiniz. Yaptığınız çalışmaları benimle paylaşmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. İyi bayramlar tekrar.